Toprağı işledi, tohumlar ekti ve onların filizlenmesini bekledi. Bazen fırtınalar çıktı, bazen kuraklık vurdu. Ama o asla pes etmedi. Çünkü biliyordu ki sabırla bekleyen eninde sonunda emeğinin karşılığını alırdı. Çevresindeki herkes ona "Neden bu kadar bekliyorsun? Daha hızlı, daha kolay yollar var." dedi. Boğa sadece gülümsedi ve şöyle cevap verdi: "Hızlı büyüyen ağacın kökleri zayıf olur. Ben nesiller boyu gölgesinde oturulacak bir çınar yetiştiriyorum." Ve zamanla onun sabrı meyvelerini verdi. Ektiği tohumlar ormanlara, baktığı fidanlar devasa ağaçlara dönüştü. Vadisi bolluk ve bereketin bir cenneti haline geldi. O artık sadece bir gezgin değil, aynı zamanda toprağın şarkısını söyleyen, bolluğun ve bereketin sadık bir koruyucusuydu. Sevgili boğalar ve boğa ruhunu hissedenler, unutmayın. Gerçek güç sahip olduklarınızda değil, koruduklarınızdadır. Sabrınız en değerli hazinenizdir. Tıpkı toprak gibi cömert ve sağlam olun. Sevgiyle ektikleriniz bir gün size en güzel hasadı sunacaktır. Bu güzel hikayeyi benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Sevgiyle ve huzurla kalın.